Bu yayın kesitleri T R T Spor kanalından alınmıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Ee, Beşiktaş'ta bütçe daha çok on numaraya harcanacak gibi dedin. Az önce var mı gündemde isim?
Ya isim o şekilde hani şu geliyor bu geliyor değil de sadece şu, şunun planlaması yapılıyor. İşte beş oyuncu alınacak.
Hı.
O beş oyuncu içerisinde de on numaraya hoca daha özel bir isim istiyor. Beşiktaş onun çalışmasına başladı. O yüzden de Di Maria on numarada oynayabiliyor bu arada.
Hı hı.
Ama orayı mı tercih eder çok zannetmiyorum Di Maria'yı. Kesin de gelmez demiyorum ama yine bir Talisca ismi kiralama üzerine konuşulmaya başlandı.
Hı hı. Hakim Ziyech konuşuluyordu.
Hakim Ziyech konuşuluyor. Yani Beşiktaş parayın, paranın büyük kısmını e, on numaraya ve sol öne harcayacak.
Sol öne.
Sol öne harcayacak. Zaten stoper alacaklar. Bir tane altı alacaklar. Bir tane de ne dedik? Stoper dedik.
altı dedin.
altı dedik.
Sol ön on numara dört tane transfer söyledin şu anda.
dört tane net transfer olacak.
Ama bunlar nokta atışı anladığım kadarıyla.
Evet, nokta atışı ve üst düzey transferler yapmaya çalışacaklar. İyi transfer yapmaya çalışacaklar. Hocanın e, belirlediği isim yok ama şey belli mesela. İşte tip belli, oyuncu tipi belli. Hı hı. Bir yerli transferi mutlaka yerli yapmak isteyeceklerdir bir tane, iki tane.
Tam onu söyleyeceğim. sekize artı üç nasıl etkiler Beşiktaş'ı? Çünkü Sayın Ahmet Nur Çebi baya baya biraz e, sitemi yükseklerde, öfkeli birazcık bu konuya.
Hak, evet, evet.
Yerli ve yabancı futbolcu ayrımı yoktur. İyi ya da kötü futbolcu vardır. Zorla bir şey olmaz. Yerli futbolcular iyiyse elbette oynarlar ama yerli değilse, iyi değilse ne yapalım biz? Yabancı almak zorunda kalıyoruz dedi.
Şu an zaten federasyonuna en sıkıntılı olan kulüp Beşiktaş.
Tabii.
Çok net bir şekilde e, başkan da tavrını belirlemiş vaziyette. İstemiyorlar e, Büyükekşi'yi orada. Bununla ilgili de açıklama yapmaya Beşiktaş devam ediyor.
Hı.
O yüzden de hani bu kural da Beşiktaş'a yarar yaramaz işin başka boyutu, bana göre yaramaz. Çünkü Beşiktaş'ın yerlileri iyi olmakla beraber ben yerli kalitesinin diğer rakiplerine göre daha düşük olduğunu düşünüyorum.
Hı.
O yüzden de e, yerli transfer de lazım bu arada.
Ozan Tufan
Bence hoca isterse bu sefer olur.
tahminin var mı o yönde?
Hoca seviyor onu. Ya şöyle bir şey. E, hoca tabii şu yaptığı seriyle acaba diyen herkesi susturdu.
Tabii. Tabii.
Veya ne işi var bunun gelmesin işte şu oyuncu falan diyenleri susturdu. O yüzden de e, çok büyük bir güven sağladı takımda, camiada hoca. Çok acayip bir seri, iki otuz altı garip bir puan ortalaması. Şimdi bu hoca bunu elindeki kadroyla bunu yaptırıyorsa bırakalım hocaya söylemi biraz daha yükseldi camiada. O yüzden de e, hoca isterse getir, getirecek demiyorum ama isterse Ozan Tufan olsun, başka bir oyuncu olsun, ben hocaya karşı çıkılmayacağını düşünüyorum bu saatten sonra.
Bu arada çok mantıklı bir transfer gibi geliyor bana. Hem sekiz artı üç kuralını düşündüğümüzde hem de orta saha rotasyonu genişletmek amacıyla da yani genişlemesi gerekiyor oranın.
Abi oynarsa çok mantıklı. Hoca oynatırım daha önce istemişti zaten biliyorsun devre arasında.
Evet.
Ee, en yüksek performansını da hocayla yaşadı. Ee, daha önce bir Burak Yılmaz inadı oldu biliyorsun. Beşiktaş istemedi, hoca istedi, Beşiktaş istemedi. Neticede gelmesi lazım olduğunu gördü bütün Beşiktaşlar. O yüzden de ben bu sefer öyle bir teklifte e, taraftarın çok tepki göstermeyeceğini tahmin ediyorum. Ya hocaya bırakalım, hoca istiyorsa vardır bir bildiğine döndü iş sanki biraz.
Bu arada Beşiktaş orta sahasının birazcık da haksızlık ediliyor mu diye düşünmüyor değilim artık. Benim birazcık önyargılarım yıktı.
Hmm, ne açıdan?
Ee, şu açıdan. Şimdi baktım oynadıkları perf...
O, otuz, otuz yedi hafta sonunda ikisi asist yaptı, gol attı diye mi?
Hayır değil. <laughs> Ee, Şenol Hoca ile birlikte daha doğrusu. Şenol Hoca'nın oynattığı sistemle birlikte birazcık yıktı. Bir de böyle bazı şeyleri düşündüm. iki bin on dokuz iki bin yirmi Liverpool'u aklıma geldi. Onu inceledim biraz. Sonra bu seneki Napoli'ye falan baktım. Hani oradaki de orta saha üçlülerinin iki bin on dokuz iki bin yirmide Wijnaldum, Henderson ve e, Fabinho üçlüsü on gol yedi asist yapmışlar.
Firmino değil miydi orada?
Yok, öndeki oyuncu, orta saha merkezdeki üçlüyü söylüyorum.
Ha, ha tamam, okey.
E, on gol üç asist, yedi asist yapmışlar.
Salah, Mane, Firmino.
on yedi gole direkt katkı yapmışlar.
Ama oradaki işte üçlü neydi?
İşte oradaki üçlü Salah, Firmino, Mane.
Tamam.
İşte Beşiktaş'ın da üçlüsü şu anda iyi, daha da iyisini yapacak belli ki Beşiktaş yani.
Ama işte o, o, bak dediğin doğru ama o üçlüden bir tanesinde bir arıza olduğu zaman sistem error bitiyor sistem.
Doğru, haklısın.
Örnek Ghezzal.
Doğru, doğru, doğru.
Ghezzal olmadı, Beşiktaş inanılmaz zorlandı. O yüzden o üçlü çok iyi. Ona güvenip de bir orta saha yapmak Türkiye Ligi'nde zor. Ghezzal'a güvendi Beşiktaş.
Doğru.
E bir sakatlık bütün sezonu yedi.
Redmond'u devreye sokuncaya kadar.
Evet ya burada mesela şimdi Aboubakar'a çok güveniyor. E sakatlandı Aboubakar, ne olacak?
Cenk Tosun.
Tamam, Cenk Tosun'u al ileri sola ama yani Cenk Tosun Aboubakar aynı oyuncu değil ki.
Değil tabii, doğru, doğru.
Büyük oyuncu Cenk Tosun da eyvallah ama Aboubakar başka bir model.
Doğru, doğru. Doğru.
O yüzden de bir tane ne olursa olsun oraya skorer.
on numara diyorsun.
Şunu söyleyeyim. Gedson, Hacı Ahmetoviç, Salih'le oynuyor. Bazen Redmond'u atıyor vesaire.
Salih'in üç gol altı asist mi oldu bu sene? Öyle bir şey oldu galiba.
Evet. Bu üçlüyle oynuyor hoca ağırlıklı. Ama hepimiz şunu biliyoruz ki elinde Sosa olsa Sosa oynatır.
Doğru.
Talisca olsa Talisca oynatır.
Doğru.
Oğuzhan olsa Oğuzhan oynatır.
Formda Oğuzhan dönemi.
Ya hoca, hoca orta sahayı daha teknik, daha golcü istiyor.
Doğru.
Bu hep böyleydi. O yüzden de oraya bir Beşiktaş orta sahası toparladı kendini ama yeterli değil. Yani iki gol, üç asist falan olacak iş değil. Öyle, öyle bir şey değil o yani.
Bu arada bu arada bu arada canlı canlı bilgiler de geliyor.
O nokta atışı dört transferle yeni bilgi daha mı var?
Ee, yeni bilgiler de geliyor. Ee, e, ona geçmeden e, sevgili müdürüm Cihat Soysal abim ellerinden öpüyorum.
Çok selamlar.
Uyarıda bulan, bulundu bana. Onun uyarısı bir emirdir bizim için. Geri iade eden demişim. Ee, Geri veren, evet.
İade eden.
Yani o şekilde e, düzeltti beni. Sağ olsun, ben zaten her böyle programda onların emeğiyle buradayım.
Çok selamlar.
Onu hiç e, inkar etmiyorum. E, Hull City cephesinden hemen sıcak bilgiler, hemen anında bilgiler geldi.
Ozan Tufan mı?
Tabii biz gazeteciler, e, sizler de, de tabii çok çok bu tür şeylerle karşılaşmışsınızdır.
Seversin sen yaz aylarını Barış Yurtseven.
Hemen. <laughs> Evet, e, Hull City çok ketum Ozan Tufan konusunda hem Acun Başkan kendisinden çok memnun, hem e, yeni hoca kendisini çok seviyor.
Mayıs sonundan başlarsın. Tamam. Hmm.
Asla e, bırakmayız diyorlar.
Asla diye bir şey olmaz futbolda ya.
E, Ozan da Hull'den çok mutluymuş. O ilk konuşulan gibi değil.
Hayatta her şey olur.
Olur olmaz yok ama şu anda sıcak böyle e, Ozan konusunda bizde hani sıcak, oradan
Hmm.
Hadi hayırlısı.
da e, gelen bilgiler bunlar.
Acun Başkan fiyat yükseltiyor <laughs> galiba şu anda.
<laughs> Evet.
Ee, Barış Yurtseven, sen ne düşünüyorsun? Beşiktaş dört nokta transferle birlikte, Fırat'ın bahsettiği o dört nokta transferle birlikte gelecek sezonun en büyük şampiyon adayı olabilir mi sence?
Ya şöyle şimdi Beşiktaş'ın ya,
Çünkü Beşiktaşlar diyor ki seneye biz en büyük aday olacağız diyor.
beş, beş diyelim, beş.
beş mi? beş nokta Ha, beş tane.
beş. Muleka'nın gideceğini düşünerek beş diyoruz.
ya Beşiktaş şimdi şöyle o havayı, hani gelecek sezonun havasını şimdiden yakaladığını e, gösteriyor. Hani e, geçen de söylemiştim. Seneyenin en büyük şampiyonluk adayı benim e, diye e, gösteriyor. Ama e, şimdi futbol tabii çok enteresan bir oyun. Hepimizi yanılttığı, e, çok yanılttığını gördük. Belki de o yüzden çok seviliyor e, futbol. E, şu anki performansı bu şekildedir. Şimdi Beşiktaş baskısı diye de bir şey vardır. O baskı zirvedeki minimum seviyede Beşiktaş'ın. İşte seneye böyle olmayacak. Tabii ki Şenol Güneş faktörü var. E, tabii ki işte Abubakar gibi e, çok önemli bir santforu var. E, Ghezzal dönecek. Yani bunlar birçok Cenk Tosun e, iyi goller atıyor.
Cenk Tosun çok iyi durumda.
Futbol olarak Cenk Tosun'un daha daha iyi olması lazım yalnız. Bak ben sana söyleyeyim.
Olur. İyi bir yaz döneminden sonra olur.
Heh, e, şunu söyleyeyim. E, tabii e, oradaki oyuncularla beraber, çünkü hoca bir iskeleti oturttu. Ama e, o kuracağı, alacağı oyuncular da önemli. E, Sayın Ahmet Nur Çebi de e, öyle cebinde biraz böyle e, Beşiktaş'ta, yani dışarıda bonkördür de Beşiktaş'ın parasını harcarken böyle akrepler var cebinde. Çok hesaplar yapıyor. O yüzden de e, tabii oradaki alacağı oyunculara bağlı. Yani ben olsam hani tabii ki Ceyhun Bey, Şenol Hoca, başkan, yöneticiler daha iyi bilir ama hani böyle paranın yarısını on numaraya harcarım. Çünkü çok net orayı istiyor yani.
Şu, şunu da çok şimdi şunu da söyleyeyim. Ee, beş transfer işte Muleka gider vesaire kadrosunu ne olursa olsun güçlendirmesi lazım. Yani şu iki otuz altı da yanıltmaması lazım kimseyi. Çünkü başka, başka bir lig oynanıyor her sene.
Tabii.
Ve o liderken gitmek başka, ikinciyken gitmek başka, üçüncü gitmek başka. O yüzden evet çok büyük aşama kaydetti. Çok iyi gidiyor Beşiktaş. Ama aa, bu takım iki otuz altı yaptı, bir iki trak, takviyeyle seneye de uçar gider, öyle bir şey değil. Yani net dört beş tane transfer yapması lazım Beşiktaş'ın.
Bir de Beşiktaş'ın Ozan'a teklif ettiği rakamla oradaki aldığı rakam arasında bir hayli fark varmış.
Ee, Beşiktaş'ın az mı teklif etmiş, yüksek mi?
E az akrep var diyorum da burada.
Aha.
Başkan, başkan
Redmond
Ama o zamanki istekle şu anki istek aynı olmayabilir o yüzden.
tabii doğru, değişebilir.
İşte.
Redmond'la görüşmelerin olumlu gittiğine dair bir bilgi verdi Tuna Akdemir bugün bize.
Doğru, konuşuyorlar.
Ee, bu
Zaten ama geçen hafta biz hep söyledik, kendi kalmak istiyor. Onun problem eşiyle ilgili. Eşinin bir doğum durumu var. İngiltere'de yaşayıp.
ikna etme durumunda bir olumlu gelişme olabilirmiş.
Evet ya, bence yüzde yüz kalmalı.
Çok yani az önce Barış Yurtsever'in Fenerbahçe Zayt örneğinde verdiği gibi Redmond'la iç transferde anlaşıp uzatırsa mukavelesini gerçekten çok büyük bir transfer yapmış olur yani.
Hiç tereddütsüz yani. Yüzde yüz kalmalı. Katılıyorum. Bence kalması lazım.
Maxim'e de teklif yollamış Beşiktaş. Gaziantep kulübüne.
O cüzi bir tekliftir
Ama çok düş,
Evet.
belki.
çok düşük bir teklif.
Antep bir milyon istiyor ama bir milyon euro. Ama
Kadroyu geniş tutmak amacıyla olabilir belki bir rotasyon oyuncusu olarak yani.
bilmiyorum, Fırat daha iyi bilir.
Hiç de ışık vermedi yalnız.
Vermedi ama evet yani.
Belki bir kamp geçirse, belki bir tabii depremden çıktı, onun psikolojisi
Böyle hissettiren oyuncular vardır. Sadece hissettirirler.
o, o da şey olmuş olabilir ama
O da şimdilik öyle.
Bir şey daha sormak isterim programın son bölümünde. Burak Yılmaz Fortuna Sittard'dan ayrılacağını açıkladı.
hı hı.
Aslında Burak da bugün e, konuşmak için aradım, ulaşamadım. Sonra mesaj attı bana, WhatsApp'tan yazıştık. Tam uçağa binmiş akşam saatlerinde.
Hı hı.
Uçak denince konuşacaktık. Biz de programa girmiş olduk. Konuşamadım ben. Ee, Beşiktaş ihtimali var mı sana göre? Yani iki nokta aklıma geldi. Futbolu bırakacak mı bırakmayacak mı bilmiyorum.
Hı.
Bırakacaksa da eğer, bırakmayacaksa da ya da daha doğrusu bir sezon oynayıp devamında Şenol Güneş'in teknik heyetinde devam etmek ya da direkt olarak bu sezon Şenol Güneş'in teknik heyetine girmek gibi bir durum olabilir mi?
Ee, hocanın çok istiyor olması lazım. Yani çok hoca ısrar ederse bu transfer olur. Ya ben Beşiktaş'a dönüş, iyi de bir Beşiktaş'tı.
Anladım.
Çok da büyük oyuncu. Ama Beşiktaş'a dönüş olma durumunu çok yüksek görmüyorum ya.
Hmm.
Hoca çok illa ne olursa olsun Burak, Burak Yılmaz'ı alın derse belki o zaman olabilir ama onun dışında çok da kolay değil.
Ya futbol şimdi şöyle bir şey. Yani e, tabii teknik direktörlük, İşte oyunculuk, iz bırakmak, kala insanın aklı gidiyor. Hani bazen işte insanın e, o hissi, mesela ben e, çok severim, çok sevdiğim bir abimdir. E, sevgili Levent İnanır'ı televizyonda görürüm.
Evet.
E, oyunculuğunu tabii çok severim ama e, aklıma hemen Erdoğan Arıca gelir.
Hı.
Erdoğan Hoca benim canım ciğerim, çok sevdiğim.
Doğru.
Allah rahmet etsin.
Allah rahmet eylesin.
Şimdi bir şeyi bir yerden bir yere geçersin. Yani o yüzden hani insanın, şimdi aklıma geldi. Yani hocam da rahmetle anıyorum. Ee, yani insanın tabii dediğim gibi yani futbol, e, Burak'ın o golleri geliyor aklımıza ama e, Burak başka bir sayfaya geçti. Başka bir yönde mücadele edecek. Bugün de Arda'yı gördük. İşte o ekip geliyor.
Evet.
Selçuk İnan başladı.
Doğru.
E, tabii ki artık onlar e, devralacaklar. İnşallah iyi olur. E, ama e, antrenörlükte futbolculuk bir değil. Burak bunu çok iyi biliyor. Çünkü yurt dışı deneyimi de çok çok
Son dönemde daha da kendini iyi bir kariyer planlaması çizdi.
çok iyi bir şey. Yani e,
Bayağı da gelişim kaydediyor mental olarak da o anlamda.
evet.
Peki teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz Veli Bey.
Artık programımız geçti hatta süremiz birazcık.
Haftaya görüşürüz.
Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. İyi hafta sonları.
Yine bir sıcaklar falan verdik değil mi? Bir şeycikler
Evet, evet.
Verdin sen duramıyorsun Mayıs Haziran gelince.
yine bilgi.
Haftaya bekliyoruz devamını Barış Yurduseven.